Bir aile şirketi olarak devam etmekteyiz şu anda. bin dokuz yüz doksan iki yılında kurulmuş bir firmayız. Faaliyetlerimizi geri dönüşüm üzerine, metal atıkların geri dönüşüm üzerine devam etmekteyiz. iki bin dokuz yılında üniversiteden mezun oldum. Aile şirketimiz olan Güven Geri Dönüşüm'de devam etmekteyim. Fabrikalardan aldığımız atıkları geri dönüştürerek çevre bilinciyle hareket ediyoruz. otuz personelle çalışıyoruz. Toplam dört eskavatör, dört pres makinesiyle çalışıyoruz. Bunun yanında mıknatıs sistemi, vinç sistemi de var. Bu daha çok sanayilerde üretim yapan firmalarla çalışıyoruz. Onlara sağladığımız konteyner sistemiyle boş konteyneri bırakıyoruz. Dolusunu tekrar doldurup biz onları alıyoruz. Daha sonra buraya getirdiğimizde bütün içindeki maddeleri tek tek ayrıştırarak, paketleyerek üretime, eritmeye hazır hale getiriyoruz. Eritmeye Türkiye'nin farklı bölgelerindeki dökümhanelerle faaliyet içerisindeyiz. Bir iş makinesi satın alırken ilk önceliğimiz performansı, gücü, yedek servis, parça, bunlar önemli. Burada Hidromek de güç performans olarak ve yakıt tasarrufu olarak bize güzel olanaklar sağladı. Bunun için tercih ettik. Hidromek'ten iki adet makine aldık. Birisi yüz kırk, diğeri iki yüz otuz paletli modellerinden. Şu ana kadar çok memnunuz. E, makineleri birini iki bin yirmi bir, diğerini iki bin yirmi iki yılında teslim aldık. E, şimdi yeni bir tane daha sipariş vermek üzereyiz. Makineler çok kullanışlı, zaman tasarrufu sağladı bizlere. yirmi bin metrekarelik bir arsa aldık biz. Orada işlerimizi büyüterek devam etmeyi düşünüyoruz. Tabii ki yine e, yatırımlarımızı ilerletirken partner olarak Hidromek'i tercih edeceğiz. Telefonla bakım randevusu aldığımızda en geç bir gün içerisinde bize yardımcı olundu. Bakımla ilgili hiçbir problemimiz yok. Bizim makinelerimiz şu anda bir tanesi iki bin saate dayandı. Diğeri ise bin saate dayandı. Bizim yaptığımız iş gerçekten temiz bir çevre için, temiz bir dünya için çok önemli olan bir iş. Geri dönüşüm hayatın kendisini oluşturuyor şu anda.